Şu Liechtenstein çok iyiymiş ya. Yenilmeme serisini 13 maça çıkardık. Bu arada bakıyorum 5 maçtır gol yemiyoruz. Zaten 6, 7, 8, 9, 10 değil mi? 10 maçta 2 gol yemişiz. Müthiş. 16 maçta 6 gol yedik zaten. Harika bir defansif kurgu. Abi 300 dakikaya yakın süredir gol yemiyoruz. İşte kanat oyuncularımız daha zengin olsa daha çok gol atarız. Zaten bundan dolayı maçları koparamadık ya. Avrupa Ligi'nde hep başa baş mücadeleler yaptık. Ama galibiyeti alamadık. Orada Kuzey Kore ile Güney Kore maç mı yapmıştı? Ve Dorukhan 2-0'lık sonuç. Ay, Dorukhan'ı listeye koymuşlar. Kaç para Dorukhan? 2 milyon. Bir şey değil aslında ya. İsteyelim mi Dorukhan'ı? Ne dersiniz? Isaac Success. Kulüp Brugge'e gitmiş adam. Elif Elmas'ın değeri de bayağı düşmüş. 9.75. Yani 16 milyon euroya satmışlardı hatırladığım kadarıyla. Değil mi? 17,5'muş, özür diliyorum. Sonra Villarreal'e kiralamışlar burada. Aslında Napoli'de de 11 maç forma giymiş. Yani yaşı 22 yaşında, oynayabilecek yaşta ama bayağı düşmüş verileri. Ankaragücü Rizespor. Biz de Rize'yi taklit ediyorduk, yani takip ediyorduk ligde. Gaziantep yine kazanıyor. Gaziantep Spor çıkışını devam ettiriyor. Tabii bize de yenilmedi adamlar. 36 puan hemen arkamızdalar Galatasaray'la birlikte. Beşiktaş Fenerbahçe'de kazanırsa 33 yapacak.
Oh. Dedim benim oyunlarda Konya coşuyor arkadaşlar. Luis Suarez, Çakma Suarez, Watford'dan 14 maçta 6 gol. En çok Gaziantep'i beğendim. Çünkü Gaziantep şöyle yapmıştı arkadaşlar. Bir önceki videolarımda da göstermiştim. Mesela Esposito'yu almış adam Manchester City'den. Ya bayağı 14 maçta 10 gol. Bradley Fink. Bu da Borussia Dortmund'dan gelmiş. Bu eleman da mesela az oynuyor ama o Esposito özellikle çok etkili. Ve Göztepe Fenerbahçe 2-2 kalmış. Fenerbahçe yarışta bayağı bir yara aldı şu an. 10 puan fark oldu bizimle. Şimdi kardeş takım Ankaragücü'yle oynayacağız. Gözlemlemeye devam. Abi niye pazarlık yapıyorsunuz ki? Ben de böyle pazarlık yapıyorum. Tamam hadi kabul edeyim. Maaş bütçesine bakacağım. Cengiz'in değere bak ya. 49,5 milyon euro. Aslında şu Orkun'u alabilirim ya. Orkun iyi. Orkun bizim takımda yani oynar. Rahat oynar. Antonio Blanco. Nasıl ya? Tamam şöyle yapacağız. Türkiye milli takımına girelim. Bir de Kerim'i İrfan Can Kahveci'yi bir sorgulayayım. Ne kadar istiyor onu öğreneyim.
Oha! Abi Abdülkadir bitti ya. Of. Yazık oldu gerçekten Abdülkadir. Gerçekten çok iyi oynuyordu Abdülkadir. Asör'le tam 7-8 gün gidebilirsin ama Abdülkadir Parmak gerçekten çok kötü oldu. Hani Abdülkadir Ömür'ün yaşadığı sakatlığa benzer bir sakatlık oldu. Sezonu kapattı gerçekten. Bir dakika ya. Dünya Kupası hayal mi oldu? Avrupa Şampiyonası pardon. Oo. Fenerbahçe'yle Beşiktaş olacak. Fenerbahçe'yle Beşiktaş'ın zorlu mücadelesi. Çok üzüldüm. Ya Abdülkadir'in yaşadığı sakatlık gerçekten çok ciddi bir sakatlık. Abdülkadir Ömür'ün gerçek hayatta yaşadığı sakatlığa birebir benziyor. Kampı ne zaman ayrılıyordun sen? 15 Ocak. Bir nevi son lig maçın değil mi? Seni bu maçta oynatacağım. Son kez seyircisinin önünde Trabzonspor bir teşekkür maçı yapacak. Taraftar Abdülkadir'e üzüldü. Çok üzüldü hatta. Tarif edilemez. Şu maçta Antsuç'u da oynatacağım. Yusuf zaten çok kötü bir form yapıyor. Evet. Gerçekten çok üzücü ya. Abdülkadir Parmak'ı kaybetmek çok üzdü gerçekten bizi. Castillejo.
Ve Trabzonspor Ankaragücü mücadelesi başladı. Ekuban forvet hattına şimdi Kampi son maçına çıktı Süper Lig'de. Trabzonspor kulübünden ayrılıyor 15 Ocak'ta. Avdijaj kesti içeriye ve penaltı. Daha maçın ikinci dakikasında Avdijaj mı? Abdülkadir Ömür parmak diyordum az daha. Abdülkadir attığı golle bu golü Abdülkadir Parmağa armağan ediyor. Ona geçmiş olsun diliyor. Tişörtün formasını çıkardı. 1-0 öndeyiz. Maçta hemen erkenden bir penaltı pozisyonuna golü bulduk. Ve şimdi Crivella baktı arkadaşlar. Crivella kesti. Savunmadan döndü. Ekuban'dan önce savunma Adarabioyo çok hızlı gidiyor. Dip çizgide Adarabioyo. Crivella vurdu. Mükemmel bir gol. Adeta astı. 11. dakika. Pedro Crivella ben buradadım dedi. O da takım arkadaşı Abdülkadir'e bakarak gülümsüyor. Adarabioyo, Crivella bekletmeden Premier Lig standardında bir gol geldi. Çok kaliteli, çok güzel bir golle ikinci golü bulduk ve 2-0 öndeyiz. 5 şutumuz var. 5 de kaleyi tuttu. Şu ana kadar maçta topun hakimiyeti hiçbir tarafta değil, dengeli. Ama biz iki golü bulduk. Şimdi bir taç atışı. Adarabioyo, kaleci Busk. Gaziantep yine öne geçmiş. Seriye bağladı adeta. Andusic mi diyelim? Süleyman. Antusic. Crivella! Nasıl bir pozisyon, nasıl bir vuruş. Adeta bekletiyor ayağını. Hani şey yapıyor öyle, motor gibi bekliyor, bekliyor, bekliyor. Adeta zımbalıyor. Avdijaj bıraktı. Crivella mükemmel bir gol daha geldi. Önce sol ayak, sonra sağ ayak. Gerçekten iki güzel gol izledik. Pedro Crivella'dan. Maestro gibi iki şık gol attı. Taraftarı ayağa kaldırdı. Hakem Canarak bu arada. Şenol Güneş Spor Kompleksi'ne ilk yarının 42. dakikadayız hala. Gaziantep 2-0'ı buldu rakibimiz. Ve bir köşe vuruşu. Crivella maçın yıldızı kesti içeriye. Asfakloud. Gayet güzel ve keyifli. %60'lık topla oynama yüzdemiz var. Maçı şu ana kadar domine.
Domine ettik. Ve Kayseri 0-0'mış. Şimdi Galatasaray maçına baktı. Fenerbahçe'de 0-0 gidiyor. Bize yarıyor bu. Racic, Can Otman döndü kaleci Buska. 3 gole de yapabileceği hiçbir şey yoktu. Ve Fenerbahçe Fabian Balbuena ile golü buldu. Çakma Balbuena. Hurra. Can Otman kazandık. Şimdi Abdülkadir. Abdülkadir yine o saçma atışlarından birini yaptı. Ya pas at ya şut vur. Kalenin içine girmeye çalışıyor oğlan. Ansuic kötü bir performans ortaya koyuyor şu ana kadar. Bir ona bakalım neler yapmış. Hücum hattına bakalım. Bir dakika. Köşe vuruşu Chrivella kullandı içeriye. Çok az farkla. Kampi adeta yaladı geçti. Andusic'e bakalım bu arada. Kafa vuruşu yok. Pas yüzdesi o kadar kötü değil. Şu yani koşu yüzdesine de bakıyorum. Adarabioyo inanılmaz bir koşu yapmış. Tabii sağ dip çizgiden gidiyor. Abdülkadir de iyi koşuyor. Peki ne eksik bu çocuğun? Ortalar başarısız. Evet, James, Crivella, Adarabioyo geçti içeri. Abdülkadir vurdu. Yine bir köşe vuruşu. Şimdi Crivella tekrardan baktı içeriye, kesti. Kafa Abdülkadir. Ve Kasımpaşa 2-1'e getirdi skoru. Vollard. Şimdi Kefkir. Kefkir kesti Süleyman. Yani kefir gibi Kefkir. Avdijaj soluk sola oradan gitti. Bir boşluğu bulmuştu. Şimdi Süleyman uzunca kullandı taşını Ansuic. Ansuic vurdu. O da uzaktan denedi ama savunmaya çarptı. Süleyman. Ansuic. Kazia Sterling giriyor oyuna. James Olayinka'yı da çıkartıyorum. Kerem Baykuş. Gaziantep 3-1'i buldu. Esposito görüyorsunuz. Yani yıldız bir transfer yapınca böyle oluyor. Yani kiraladılar. Bu arada Ankaragücü'nün hiçbir pozisyon, yani hiçbir şutu yok. 20 kez de faul yapmış. Top yüzdesi tamamıyla bizde. 85. dakika artık. Serdar'ı oyuna alalım. Böyle böyle eğiteceğiz arkadaşı. Yani Regens'in çok genç ve Galatasaray 1-0'ı buldu ve puanını 39'a çıkardı o da.
Şimdi Chrivella kesti içeri savunma, artık son saniyeler. Serdar, Talisca, Serdar kesti içeri savunma. Kerem verdi Chrivella, Maestro topu kaptırdı Adarabioyo. Artık son saniyeler ve maçın hakemi son düdüğünü çaldı. 3-0 kazandık. Bu kez skor 3. 3 golle kazanıyoruz arkadaşlar. Hemen devam ettik. Güzel bir galibiyet oldu. 17 haftada 44 puanla ilk sıradaki yerimizi koruduk. Ankaragücü'yü ezdi geçti diyorlar. Basın toplantısındayız. Yani bu kadar az transferle hala nasıl ilk sıradasınız gibi bir şey var. Algı var. Bu arada şartları öner diyelim. Oh my godness. Orkun için 29 milyon euro değer mi? Bir teklif yap diyelim, bakalım ne olacak. Orta sahayı ve kanatları güçlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, Uğurcan'ı da gönderdik. Takım arkadaşı milli takımdan sonuçta. <laughs> Niye? Adamlar hemen demek ki şey istiyordu. Ben Dünya Kupası sonrasında istedim. Ve Dorukhan'ı aldık. Güzel. Kelepir transfer oldu. 2 milyon. 2 milyon 400. Huddersfield Ekuban'ı istemiş. Satabiliriz. İyi, iyi bir ücret gelirse satarım. Neden olmasın? İlk yarıyı bitirdik. Şimdi Ocak ayı transfer dönemine gireceğiz. Of İrfan, nasıl bir para istiyorsunuz siz ya? 10 milyon. Tamam mı? Taksite bölelim. 5 milyon. Abi 30 maçta giyersen bir 5 de buradan vereceğim. Kabul mü kabul mü? Bizde de Yılmaz Burul var. Gözlemcimiz. Anlaşıldı. Yılmaz abi.
Bazel Berat için mücadele vermiş. Hah. Adam bizle görüşmek istemiyor. Şeyi kabullendirmiştik kulübü. Ama İrfan'ı kabul ettiremedik. Heh. Evet. Alıyorum Orkun'u. Arkadaşlar şöyle yapalım mı? <laughs> Orkun'u alıyorum. Bana kızanlar olabilir. Orkun Kökçü'yü aldım arkadaşlar. Yani seviyorum. Gerçekten iyi oynuyor. Yani Abdülkadir de 7 ay sakatlandı. Onun boşluğunda doldurabilecek nitelikte biri. Tamam, verdiğimiz paranın hakkını alacağımızı düşünüyorum. Dedin ki abi hani hep bir transfer şeyini düşündük, düşündük, düşündük. Buraya kadar arkadaşlar artık para, para harcamamız gerekiyor. Artık kulübü düşünmüyorum. Zaten şampiyonluk geliyor. Şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videomda biraz transferlerle oynayacağız sizlerle birlikte. Transfer süreçlerine biraz dalacağım. Zaten ondan sonra da ara dönem olduğu için sevdiğim zamanlar biraz kadroda oyuncu satabilirim. Umuyorum satacağım. Herkese keyifli FM dolu günler diyorum. Bu arada Twitter'da yeni hesap oluşturdum arkadaşlar. Football Manager TR diye geçiyor. Buradan beni ekleyebilirsiniz. Eklerseniz sevinirim. Herkese keyifli <laughs> FM dolu günler diliyorum.